Merhabalar, Ekrem Yörükoğlu ben. Bugün harika bir Ormanada L290 villanın içindeyim. Ev, burayı satılık portföyüme ekliyorum. Üst kattayım. Nefis bir bahçesi var. Çepeçevre. Giyinme odası hemen. Evin küvetli master banyo. Devam edelim. Bir yatak odası, misafir yatak odası ve onun banyo tuvaleti. Hop, daire girişi. Yatak odası. Aydınlık, ferah, yeri çok iyi. Aşağı iniyorum. Nefis bir salon, bahçeye açılan, şömineli. Ve mutfaktan bahçeye çıkıp bitiriyorum. Mutfağımız gene bahçe manzaralı, aydınlık, harikulade.